Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte ehliyetimi kaybettim ne yapmalıyım sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza başlayalım. Ehliyetini kaybedenler veya çaldıranlar yeni ehliyet çıkarmak için nüfus müdürlüklerine başvuru yapmalıdırlar. Nüfus ve Vatandaşlık İşleri Genel Müdürlüğü'nün yoğun olduğu için öncesinde Alo 199 hattına arayarak kaybolan veya çalınan ehliyet işlemleriniz için randevu alırsanız daha kısa sürede işinizi hallettirebilirsiniz. Ehliyetinizi kaybettiğiniz için Alo 199'u arayıp bildirim de yapmanız gerekir. Bu bildirimin sonucunda ehliyetinizle herhangi bir işlem yapılmaması için kendinizi güvenceye alabilir ya da karakollara gidip kayıp başvurusunda, çalıntı başvurusunda bulunabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.